Hanımlar, şimdi bu kenarına halter takılan çantamız var ya minik. Ondan çalışalım istedim bugün. Şöyle 8 santim gibi ayarlıyorum. Baskı ayağımı kaldırıp makinemin baskı ayağına ipimi yerleştiriyorum. Şöyle ileri geri yapıyorum. Katladığım yeri iyice dikebilmek adına. Aynı şekilde bu tarafı da, biliyorsunuz her zaman savunduğumuz bir şey var. Temiz ve sağlam işçilik. Hemen şu zikzak ayarımı da biraz düşüreyim. Adım ayarımı. Yavaş yavaş başlangıçta. Bu çantamızın tabanı biraz küçük oluyor. Şöyle ipimizi hemen çıkaralım. Bizim için bu yeterli. Hemen ölçüyorum. 16 santim boyu, 10 santim kadar da enimiz var. Artık dönüşe geçiyorum. Dönüşe geçerken tabanımı dik tutmuyorum. Yuvarlak bir şekilde çıkacağım. Ağzı açılarak gidecek çünkü bu çantanın. Bakın tabanımı yatay bir şekilde tutuyorum. Dik tutmuyorum. Mutlaka şu baskı ayağının orta kısmından diktiğim iki ipi ortalamam gerekiyor. Çoğu arkadaş şimdi gittiğim derslerde tek ipi dikiyor. Dikiyorum diyor ama iki ipi ortalamadığı için dikmemiş gibi oluyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor.
Tansiyon ayarımızda bir problem varmış. Böyle yuvarlak bir şekilde dikmeye başlıyorum. Belli bir açıya ulaştığında zaten bunu artık düz dikmeye başlayacağım. Ama biraz daha açılmasını istiyorum. Açılarak dikmeye devam ediyorum bakın. Çantayı hiç dik tutmuyorum. Artık bu açıklık bana yeter. Hafif hafif artık çantamı, alt ipimiz bitti. Bu açılmadan sonra hafif hafif çanta tabanımı yukarı kaldıracağım. Birden kaldırmıyorum ki orada bir çizgi oluşturmasın. Minik minik kaldırırsanız düzgün, orantılı bir şekilde çantamız kapanmaya başlayacaktır. Keskin hareketler yapmıyoruz kesinlikle. Şimdi bir hatayı göstereceğim. Az önce tansiyon ayarımız bozuktu ya dikerken ilk başlangıçta. Hemen burada bakın içeri girmiş bir şekil oluştu. Mutlaka makinenizin tansiyon ayarını ayarlamanız gerekiyor. Şurada ayarladıktan sonra bakın dümdüz oldu. Şimdi ben burayı tekrar dikeceğim ve orayı düzelteceğim.
Şöyle hemen bir kesik atmak istiyorum oraya. Böylelikle siz de böyle hatalarla karşılaştığınızda ne yapmanız gerektiğini öğreniyor olacaksınız. Bakın zaten tansiyon ayarından belli, ip oynuyor. Erken fark etmemiz iyi oldu. Bir ara bu ip sökme olayını da anlatırız size, onun kolayını. Gördüğünüz gibi bakın zaten açılıyor kendiliğinden çanta. Hemen şöyle yerleştiriyorum. Şurayı tekrar gidiyorum. Şimdi hemen gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi tabanım düzeldi. Az önce burada bir dalgalanma vardı. Şu anda gördüğünüz gibi yok. Bu da size küçük bir püf noktası olsun. Dipnot olarak bir yere not edin. Makinenize oturmadan mutlaka tansiyon ayarını kontrol edin. Bizim tabii çok işimiz olduğu için bazen gözden kaçırabiliyoruz.
Şimdi artık hafif hafif çantamı toplamaya başlıyorum. Her zaman olduğu gibi ip fazlalıklarımı kesiyorum. Ufak ufak kaldırmaya başladım bakın çantamı. Az önce yatık şöyle tutuyordum. Şimdi şöyle hafif kaldırarak tutuyorum. Çantamı toplamaya başladım. Artık düz bir şekilde dikeceğim. Bu ağız genişliği benim için yeterli. Şeyini şuradan ölçebilirsiniz. Rahat bir şekilde dönebiliyor artık makinamın kafa kısmında çantamın ağzı. Bakın rahat rahat dönüyor. Artık dik tutuyorum farkındaysanız. Geri hiçbir şekilde yatırmıyorum. Çantam artık kendiliğinden dik duruyor. Bitiş yerimi ise genelde bu bizim kapaklı olacak bu çantamız. Kapak kısmına getiriyorum ki kapağın alt kısmında kalsın. Bazıları halter taktığı bölgeye getiriyor. Tercih size kalmış. Ama ben kapağın altında kalmasını tercih ederim. Hemen iç dolgumu boşalttım.
Orayı temizledim ve burada çantamın ucunu ikiye katlayıp bitişimi gerçekleştirdim. Şimdi çantamız böyle bir şekil aldı. Gördüğünüz gibi şuradan sonrası düz çıktı. Biz bu çantayı şu kenarlarından katlıyoruz. Tam orta noktayı bulup tabii ki. Sonrasında buradan kapak geçireceğiz. Şu kenarlardan halterimizi takacağız ve çantamız bitmiş olacak.